Tarihi vaka şudur ki Moğollar sarı ırktandırlar. Lakin sürükleyip getirdikleri kitlelerin kahir ekseriyeti Türk olduğu için kurdukları devletler bilahare Türkleşmiş ve kendileri de Türk kavminin içinde eriyip yok olmuşlardır. Bundan dolayı Cengiz'in torunu olan Batuhan'ın kurduğu Altın Ordu Devleti bir Türk devletidir. Moğolluk hanedana münhasırdır. Ama İslam alemini yakıp yıkan Moğol zulmünden dolayı Kemal Paşa'ya o adamlar şirin görünmüş ve onları Türk göstermek gayretiyle mektep kitaplarına kadar Moğollar, Cingizler, Hulagular Türk olarak takdim edilmiştir. Hakikati halde Moğol istilalarıyla Arap saltanatı çökünce Türkler bil mecburiye liderlik mevkiinde bulunmuşlardır. Selçukilerle Osmanlılar yekûnen İslam tarihinin bin yılını bu suretle fiilen ve şeklen, hukuken İslam aleminin lideri olarak derute etmişlerdir. Aziz arkadaşlar, bu kahraman ve yiğit milletin bir takım zaafları da vardır. Kendimizi muhakeme ederken yalnız övünmek değil, hatalarımızdan da ders almak mecburiyetindeyiz. Ders almadığımız takdirde bugün nasıl kurtulabileceğimizi de tayin edemeyiz. Tarih milletlerin hafızasıdır. Nasıl insanlar ticarette, siyasette, aile hayatında, cemiyet hayatında geçirdikleri tecrübelerle düşünürler. Zaaf ve kuvvetlerini yaşadıkları hadiseleri tahlil ederek yakalarlarsa, milletler de zaaf ve kudretlerini böyle yakalamaya mecburdurlar. Bundan dolayıdır ki Yahudilerin hakim olduğu UNESCO'nun milletler arası programında tarih tedrisatını, tarih öğretimini asgariye indirmek gibi bir iddia vardır. Çünkü güya tarih tedrisatı milletler arasında düşmanlık duygularını uyandırıyor. Öyleyse milletlere kendi tarihlerini şöyle böyle okutalım, üstünkörü okutalım da başkalarına düşman olmasınlar. Bütün dünya insanları kardeş olsunlar. Hakikati halde Yahudiler kendi tarihlerini hem de mübalağalı bir surette ve tamamen milli ve dini bir perspektiften yediden yetmişe öğrendikleri halde başka milletleri bir nevi hafızasız hale getirmek için bu telkinatta bulunmaktadırlar. Türkiye'de de ta bin dokuz yüz ellilerden beri bu emre uyularak tarih tedrisatı milli heyecanı hissettirmez bir hale gelmiştir.
Aziz arkadaşlar, tarihi tetkik ettiğimiz zaman bizim bazı zaaf ve kuvvet noktalarımız tezahür eder. Zaaf noktalarımız veya bazı hususiyetler tezahür eder ki onlar bazı ahvalde zaaf olurlar, bazı ahvalde kuvvet vasıtası vesilesi olurlar. Mesela biz başa bağlı bir milletiz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın sahih bir hadislerinde ennasu ala dinül mülukihim, İnsanlar meliklerinin dinleri üzeredirler. Yani başa bakarlar. Baş düzeldi mi onlar da düzelir. Baş bozuldu mu onlar da bozulur. Bu hadisi şerif tamamen Türk milletinin bir hususiyetini ifade etmektedir. Baş düzeldi mi biz bir günde düzeliriz. Baş bozuldu mu ne yapacağımızı bilemeyiz. Şu başa bağlılık yüzünden dünya milletleri arasında her milletten daha evvel biz büyük devletler kurabilmişiz. Bunun sebebi başa bağlılıktır. Lakin baş kötü olduğu zamanda, yanlış yola getirdiği zamanda o bağlılık aleyhimize olmaktadır. Bugün de bu millet aynı durumdadır. Burada size biraz mizahi bir vaka söyleyeyim. Almanya'nın Gelsenkirchen şehrinde benim hemşerilerimden birisi Çaykaralı, yarı çoban bir işçi, benden bahsedildiği bir zamanda şöyle cevap veriyor. Ula Kadir Mısıroğlu deyip duruyorsunuz. Ula hiç sizin dediğiniz gibi bir adam olsa Türkiye Cumhuriyeti'ne kafa tutar mı? Camide bunu diyor. Dikkat edin. Buna kızıyor. Bu söze muhatap olan beni sevenler. Ben kızmıyorum. Burada milletin bir hususiyeti var. Türkiye Cumhuriyeti ve onu idare edenler Türk milletine baş olmak liyakatini kaybetmişler. Lakin gene de tarihi alışkanlıklarla o adam devlete karşı çıkmayı azim bir günah sayıyor. Çünkü dini de bunu emrediyor. Atiullâhe ve atiur rasûle ulul emre minküm. Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin. Sonra da sizden olan ulul emre, sizden olan ulul emre minküm, yani mümin olan, Muhammedi kalbi olan amirinize itaat edin. O kalp kafir olmuş. Lakin dağ çobanından farksız olan benim Çaykaralı hemşerim bunun farkında değil. Ben devletle değil, devlete hakim olan zihniyetle mücadele ediyorum. Ne münasebet, bu devlet onların değil. Devlet milletin siyaset aynasındaki görüntüsünün adıdır.
Millet Müslüman, devlet laik olmaz. Sen bir aynanın karşısında, sen bir aynanın karşısında dursan, yüzünde küçücük bir toz olsa, aynandaki görüntüde de o olur. Demokrasi de bunu gerektirir. Madem ki millet ekseriyetin iradesine tabi bir idaredir diyorlar. Lakin bunların demokrasileri de güdümlüdür. Biraz sonra anlatacağım. Ancak devletle millet arasında bir ikilik vardır Tanzimat'tan bu yana. Bu nasıl meydana geldi? Bizim başa bağlılığımızdan istifade eden düşman bu milleti yok etmek için harp meydanlarında mücadele etmenin kafi gelmeyeceğini anladı. Bunun için çareler düşündüler. Asırlarca dayağımızı yediler. Bunu ilmi olarak oturup araştırdılar. Bu milleti nasıl yok ederiz? Ve ilmi olarak bir takım esaslar ortaya koydular. Onlardan birisi, bu benim söylediğim tespittir. Bu millet başa bağlı bir millettir. Başını bozarsak bunlar perişan olurlar. Ne yapacaklarını bilemezler. Nasıl hareket edeceklerini tayin edemezler. Başa riayetle bir müddet yanlış yola da devam ederler. Gözlerine inanamazlar. Allah Allah, bu milletin lideri midir? Bu nasıl iştir? Millet İslam'a inanır, kıbleye dönerken bunun yüzü Hollywood'a dönük. Ne